Bugün biyorezonansa gittik sigarayı bırakmak için. Ee, benim için çok büyük bir iştah. Saçımı bir düzelteyim bir saniye. Saçım diğer tarafa doğru. Ellerime hükmedemiyorum. Bazen biyorezonanstan sonra oldu. Ellerim bazen böyle sıkıntılı tuttu. Şu an içimde çok bir sigara içme isteği yok açıkçası ama alışkanlık var. Bir de çok iştah e, açıldı. İştah açıldı. Hep yiyorum mesela şunlardan şunlardan yiyebilirim. Portakal çok yardımcı oluyor. Ellerimde sıkıntı var ama biyorezonanstan sonra oldu. Kivi ile portakal yiyince güzel gidiyor. <laughs> Çok iyi. Yediğimden içtiğimden tat almaya başladım. Ağzımın tadı değişiyor mesela şu anda. Yani <coughs> eller eller sıkıntı oldu ama frekansla bir şeyler yapıyorlar. Ama koku mesela ağzımdakini yutmadan yememeliyim aslında şu an. Aa, ağzımdaki bitmeden şunları bir yutayım. Göbeğim de şişti. Var bir kilo var ama kendimle daha barışık bir insan oldum sigarayı bıraktıktan sonra. Ama kokuyu mokuyu çok net alıyorum mesela. Şuradaki parfümde mi denedik eşimle birlikte. Şuradaki parfüm e, kaşınıyor. Oralarda kaşıntı çok olmaya başladı. Ama geçiyor. Abi şurada parfümü kokladık mesela. Çok iyi. Oo. <laughs>